Çok şükür bunu da atlattık orada. Çak. Aslan seni. Bir dakika ya, biz neyi atlattık oğlum? Farkında mısın? Aşağıdaki insanlar bizden ne kadar nefret ettiyse çocuklarıyla görüştürmüyorlar. Benim suçum mu yani? Ne yapalım? Olaylar bu şekilde gelişti. Ya ortak sen bir otursana, otur. Sen sakin ol ortak, hallederiz bir şekilde. Rahat ol. Hı -hı. Hallederiz, hallederiz. Hayır neyi hallediyoruz yani? Bugüne kadar hallediyoruz dediğin işleri de gördük. Yasemin. Şu an elimizde olan tek planın yaratıcısı olan adamla konuşuyorsun. Uyandırayım. Hmm. Bakalım o planda çalışacak mı? Yarın kıl bir arayacağız. Fransa'da peynir tadımında çıkacak. O zaman göreceğim ben seni. Evet ya. Doğru dedin. Yok biz bu kıl Kenan'ı aramadan bu bütün Angarya işine girmeyelim. Çok saçma. O yüzden. Ben Demir'i arıyorum söylüyorum. Sen de Ayşen'i ara söyle. Kıl Kenan'ı aramadan kimse hiçbir şey yapmayacak. Dur dur yandın yandın dur sakin ol. görüntüler ara istersen. Özlemişsindir bayağı vakit oldu. Ateş. Yasemin. Bu insanlar ya aşağıda maa aile oturuyorlarsa. Hı? Şimdi bizde görüşmeleri yasak ya. Patlatmayalım çocukları. Mesaj atalım istersen ha, sonra sen ararsın onu. İyi tamam. Allah Allah. Resmen ailelerinin birbiriyle görüşmesini yasakladığı yaramaz çocuklar gibiyiz ya. Ya Yasemin. Ben küçükken benim arkadaşlarımın aileleri çocukları benle görüşsün diye kırk takla atardı. Çok severlerdi beni. <laughs> severlerdi tabii İsterlerdi de görüşsünler. Çünkü sen zengindin oğlum. Ha. Sen kesin bu herkese her şeyi ısmarlayan kazlardan mı? Kaz mı? Ne kadar kaba. Bir kere ona kaz değil bonkör denir. <laughs> Hadi bir oradan. Sana resmen kaz denir o yanındakilere de haybeci denir. Nerede o arkadaşların? Hani bir tanesini göster. Ayşem mesaj atmış. Biz hazırlıklara başlayalım ya bir terslik çıkarsa demiş. Seninki ne diyor? Demir diyor ki ben diyor bu kıl kenanı diyor çok fena halde kıl oldum diyor. <laughs> Yasemin ne olur ne olur şunu ver Demir'e ben yazayım Ayşen'e sen yaz. Ne olur. Ya saçmalama hangi çağda yaşıyoruz ya? Yok ben bakayım sen bak. Allah Allah dur halledeceğim. Hiç eğlenceli değilsin. <laughs> Yarın Kenan'ı aramadan harekete geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz? Aramadan boşa iş yapmayalım derim ben. Ya yarın hemen geliyorum derse? Oylayalım. Ben önce arayalım derim. Arayalım. Abi? <laughs> Gitti mi lan bu? Lan. <laughs> Aa. <laughs> <laughs> ne yap? <yapayım>? Emojin <laughs> çok tatlı. Ama ne demek istediğini anlamadık be Demir. Kaşın. Dur. Uğraşma çocukla ya. Allah'ını <laughs> seversen dur ne olur. Allah aşkına bari burada atışmayın. Tamam yarın arayalım madem. Ayşen. Herkes aynı fikirde madem. Ok iyi geceler. Okey, iyi geceler. İyi geceler. Ama iyi geceler emojisi atmadan mı gideceksin Demir? <laughs> Lan yürü git hasta etme beni. <laughs> i̇yi geceler. Bu grubun sonu pek hayır gibi durmuyor ama hadi neyse. Bu grup kapanmasa ben mi telefonu kırarım, net. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu grup devam etsin. ...ben bu Demir'in telefonunu ona kırdırırım. Ya uf, Allah aşkına uğraşma şu çocuklara, Zaten bin tane derdi var. Yasemin... ...bir gün bu dörtlünün telefondan da olsa bir grup olabileceği... ...aklımın ucundan bile geçmezdi. Aklına sağlık. Şu operasyon bitsin, kapatacağım bu grubu. Ona bakacağız Yasemin ah, Hanım. Kalk, çarşafları asacağız, kalk. Yasemin... ...gözünü seveyim çıldırtma beni. Ne çarşafı ya bu saatte? Boyumu yetse yapardım. Yasemin, Yasemin! Işığı kapat ne olur. <laughs> Kalk kendini kapat be. Manyağa bak. Yasemin... ...o zaman sen de yarın sabah buradan nasıl çıkacağımızı düşün olur mu? Hadi gözün aydın. Geldi seninki. Bak Dulucuğum Çok şükür. Nerede kaldın be birader? Vallahi mahsur kaldık burada. Vallahi kusura bakmayın yani. Sabah kör karanlığında kalktım Nalmur'a gittim. <laughs> bunlar kilit. Bu da alet çantası. Sen halde artık gerisi. Ne demek? lafı mı olur? Ben balata söküp takıyorum. Bunlar benim için çıtır çerez. Ee, borcumuz ne kadar? Yok ya o şimdi Demirbaş'a girdiği için biz yani o sıkıntı değil. Sessiz sakin hallet yeter. Sen hiç merak etme o iş bende. Ben neyi merak ediyorsam zaten bütün sen sende çıkıyor. İşin bittikten sonra aşağıda diye bakırsın hadi eyvallah. Halledersin değil mi? Aşk olsun Yasemin. Ya bugüne kadar neyi halledemedim ben? Üf, bir kere de o kalabalık yapma ya. Tabii. İşte nereye? Dükkana gidiyorum sen de hazırlan gel. ne olur. Bekleriz abicim. Hmm. Şişt, evet. Müşteriler de gittiğine göre şu Kıl Kenan'ı arasak mı bir? Hadi. Evet. Birazdan Kıl Kenan'ı arıyoruz. Sen bizim yaptığımız her şeyi buraya rapor mu edemiyorsun? Operasyon oğlum operasyon. Herkesin attığımız adımdan haberi olsun. Tamam yaz. Demir şimdi bize Çaykovski. Siz gelirseniz size de çay Bana da koy açık olsun. Yetiştim değil mi aramadınız değil mi yetiştim. Konuştunuz mu konuştunuz mu ne Konuştunuz mu konuşmadınız değil mi konuşmadınız. Konuştum. Kaşırdım bir şey kaçırmadım. Güzel. Sen niye geldin birader? Birader yanlış anlama da ben de bu ekipten biriyim. Sen şimdi niye öyle diyorsun ki bana? Hayır hani, yani telefonda konuşurken belki bir faydam dokunur diye geldim.